Merhaba arkadaşlar, ben Fikoş, evime, mutfağıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün bir Arap yemeği yapacağız. Aslında Arap dediğim hepimizin bildiği bir yemek ama Araplardan bize geçmiş, anavatanı Irak olan bir yemek yapacağız. Müceddere, yani bizde bilinen ismiyle yeşil mercimekli bulgur pilavı. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Öncelikle bize gerekli olan ana malzemeler: bir su bardağı haşlanmış mercimek. Eğer haşlanmış mercimeğiniz yoksa benim her zaman buzluğumda kuru bakliyatlar haşlanmış olarak bulunuyor. Bir su bardağı mercimeği tencereye koyup üzerine geçecek kadar su koyup 15 dakika haşlamanız yeterli. Sonra suyunu akıtırsınız, siyah suyunu. Ben de 1,5 su bardağı kadar burada bulgur ayırdım. Benimki başbaşı bulgur ama daha küçük taneli bulgurlarla da yapabilirsiniz. Önemli olan pilavlık bulgur olması. Çok iri boy bir kuru soğanım vardı. Ne kadar soğanlı olursa o kadar lezzetli oluyor. Yemeği ne kadar yağlı sevdiğinizle alakalı. Ben 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı ayırdım. İsterseniz bunu 2 yemek kaşığına kadar çıkartabilirsiniz. Çeyrek çay bardağı zeytinyağım var. 1 yemek kaşığı domates salçam. Yarım tatlı kaşığı kadar da biber salçam var. Biber salçasını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Benimki çok acı olduğu için ben yarım çay kaşığı tatlı kaşığı kullandım. Burada bir tatlı kaşığı pul biberim var, bir çay kaşığı karabiberim var ve bir tatlı kaşığı kadar kimyonum var. Kimyonun çok yakıştığına inanıyorum. Bu arzu ederseniz koymayabilirsiniz kimyon. Ve bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Şimdi besmelemizi çekelim ve yemeğimizi yapmaya başlayalım. Bir pilavlık tencere. Pilavlık tencere olması önemli. Geniş, yayvan bir tencere. Bulgurlar biraz daha, kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Ocağımızın altını yakıyoruz. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Pilavlık bir tencere olması çok önemli. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı ekleyelim. Biraz kızsın. Onda hafif hafif soğanlarımızı kavuracağız. Yağımız kızmıştır artık. İri bir baş ince ince doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Yalnız bir püf noktası, soğanları kavurmakta acele etmeyin. Orta ateşte hafif karamelize olana kadar, yani soğan şekerini, lezzetini yağ geçirene kadar kavuracağız. Sabırla. Öyle iki çevirmeyeceğiz yani, iyice kavrulmasını bekleyelim ki yemeğimiz lezzetli olsun.
Soğanımız kavrulmaya devam ederken tereyağımızı da ekliyorum. Görüyorsunuz soğanlarımız çok güzel kavruldu. Karamelize olma yoluna doğru ilerliyor. Şimdi salçalarımızı ekliyoruz. Aynı soğanda yaptığımız özeni salçalarımız içinde yapacağız. Güzelce iyice kavuracağız. Sabırla. Hemen şöyle bir çevirmek yok. İyice kavuralım. Salçalarımız kavrulurken şunu da belirteyim. Arzu ederseniz bu pilavı salçasız da yapabilirsiniz. Ben salçasız yaptığım zamanlar da oldu. Öyle de gayet lezzetli oluyor. Salçamızı hala biraz kavuruyoruz. Ve şimdi bu esnada baharatları atıyoruz. Çünkü eğer baharatlar yağı görürse lezzetlerini daha çok ortaya çıkarıyorlar. Karabiber, pul biber ve biraz kimyon. Şimdi bulgurumuzu bir su bardağı ben yıkadım. Bulguru yıkamayan arkadaşlar da var ama ben illa bir tozundan toprağından arınsın isterim. Yıkadım ve bulgurumuzu da iyice kavuracağız. Sıcağı iyice görmesi lazım, iyice ısınması lazım. Bulgurlarımızı da birkaç dakika güzelce kavurduk. Şimdi 3 bardak su ilave ediyoruz. Ve tuzumuzu şöyle bir karıştıralım. Şimdi üzerine yeşil mercimeklerimizi döküyoruz. Tekrar bir karıştıralım. Ve pilavımızın kaynamasını bekliyoruz. Normal pilav yapar gibi kaynadıktan sonra altını kısacağız ve 15-20 dakika pişmesini bekleyeceğiz. Yavaş yavaş demlenecek. Şimdi ağzını kapatıyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Kaynadığı zaman altını kısacağız. Pilavımız kaynadı, altını kısalım. 15-20 dakika ağır ağır pişirelim. Pilavımızı bir kontrol edelim.
Evet, pilavımız pişmiş. Altını kapatıyoruz. Ve temiz bir mutfak bezi üzerine örtüp şu an karıştırmıyoruz. 20 dakika demlenmeye bırakıyoruz pilavımızı. Sonra bir alt üst edip havalandırırız. Pilavımızı bir karıştıralım. Mis gibi olmuş. Mücedderemiz pişti. Servise hazır. Eğer bu yemeği hiç yapmadıysanız yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetlidir. Ayranla, turşuyla gayet güzel gider. Yanına bir et yemeği, bir tavuk yemeği ile muhteşem olur. Lütfen kanalıma abone olmadan çıkmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmadan çıkmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.